beş yüz kırk, yüz on iki, tamam yüz on iki acil, geri kalanına da şey blue kutu alırız. Hadi bakalım. Nazımımdan. Yani. <laughs> Blue Gem'den seksen beş tane de yakarım bu gezi. Ben kafasını almak istemiyorum yani hani. Anladın mı? Ben istiyorum hadi. <laughs> Z altıda kır, şimdi de hurafeler başlıyor. Niye Z altıda şey mi veriyor yani hani? <laughs> zero zero altı. Abi P K dönüyor, Z birde kır abi. Aynen başladı bizim mesai yani. <laughs> Kankam Z altıda yani veren adam, veren adam burada da verir yani abi. Ananı Blue Gem'lerini. Z üçte jeneratör bozuk abi. Kankam M-Game Zero'yu yaparken Z üçün jeneratörünü bozayım mı dedi ya? Ne alaka kankam? Aspicim böyle şeylere niye inanıyorsunuz ya? Evet diyor bir de inanmışlar yani. Ne evet o. Şimdi bir Lego çıksın da seni burada bir mahvetmeyen Onur'un. Allah aşkına atsana be. Şşş, jeneratör. Evet inanmış yani. Evet direkt evet yani. Biz ne zorluklarla girdik oğlum. yetmiş beş sıra bekledim lan ben bu Z üçe girmek için. Atmadı. <clears throat> Zero zengin voletçim ya. Buralar şey. Ee... Bak Lego geliyor bir gidiyor. Yani anladın mı hani? Oraya bir geliyor gidiyor da. <laughs> Ya oğlum Sami'cim. Tövbe yarabbim ya Resulallah aziz Allah yazmış ya. Ezan okunuyor o kadar sesi geliyor mu oğlum? <laughs> Tövbe yarabbim şurada. Şurada <laughs> jeneratörün başından şimdi çarpılacağız dayı yani. <laughs> Ya oğlum susun güldürmeyin amına koyayım Allah Allah. Caminin lojmanında mı kalıyorsun ya? İmam üst katta okuyor. <laughs> Allah tövbe yarabbim ya Resulallah oğlum ya. Allah'ım sen görüyorsun ya Rabbim bunlar sorumlusu ya. Öbür tarafa gidince tüm chat'i amına koyayım ihbar edeceğim yani. Allah'ım bile koşu ezan yüzü yüzü hürmetine hadi. Verdiğin unin. A Neyse. Ya neden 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 lamba iki tane unik atıyorsun, niye skor staff'la çuatik staff atıyorsun bana?
Yine üzüm yiyor herhalde belli, aynen. Yine üzüm yiyor belli. Çöp please diyor. Mişacım çöp atmıyor. Çöp almıyorum ben. Kral satılık mı çoğu? Oğlum bunlar para ediyor mu burada? Çuatik muatik. Vay anasını. altmış altı. Bir G B kalsa mı ya? Upgrade mi upgrade chart curt için. E, altmış altı taneyi kıralım bakayım yani. Bir taş iki yüz lira anasını satayım. Oğlum harbiden lan bir tane taş kırıyorsun iki yüz lira yani. dörde de tam yetmiş tane kırak yani. Aynen dört burada var. Aynen yetmiş tane olsun tam. Neyse bakalım şu yetmiş taneden bir kıralım bakayım bir. Eşekteyse zaten Hellbreaker atar. Eşekteyse iki tane Hellbreaker atar herhalde değil mi? <laughs> Yani hani yetmiş tane ananı Sword of the Beast'in içinde. Aleyküm. Güzel, nice, bir tane aldık. Şuraya koyalım. elli sekiz tane daha var. dört tane Hellbreaker mı? Boya para ediyor mu burada ya? Yok, etmiyormuş. Belki taş atar diye ya Emir'cim. <clears throat> Çitin bow. Tepeyi terk eden itemlerin hepsini atıyor maşallah. Çitin bow para ederse basarız. Eder mi bilmiyorum da. Bakarız duruma göre. H B'nin sıfırı yüz elli M işte. Yani Hellbreaker atması lazım ama Çitin bow atıyor ya. Aleykümselam Uğur'um. Ananı hanguğunu şimdi. Ay, ay.
Ne aldık? Dol. otuz dört tane daha var lan. iki tane de Hellbreaker vermez misin ya? Heh. Tamam, güzel. İkinci Hellbreaker geldi. Yani Hellbreaker vermesi lazım ki dayı biz bu işten dönelim yani. Şuraya koyalım. iki. Bir tane daha alır mıyız lan? yirmi dokuz taneden bir tane daha Hellbreaker. D V ne kadar bilmiyorum onu. Ha, D V hiç bakmadık, bakalım. Oha, seksen M D V. Yok ya, şaşırma ifadesi. yetmiş beşe de buyu var. Şimdi sen bana kaç para vereceksin abi? D V güzel paraymış. Kenan hoş geldin. Ananın salamandırını. Enion Bow da para eder muhtemelen. Yani Pandora'da ediyorsa burada da eder yedisi. Basarız, bunu da basarız. Gerçi basarız diyoruz da o kadar busmus alacağız. Selam Eren'im, hoş geldin. Enion Bow. Yarı yarıyaydı ya. on beş G B'lik falan aldık aynen. on bir tane kaldı. Yine mavi kutu insaflı çıktı ha. Yani Blue Gem zaten çöp çıktı da. Yani bir tane daha Hellbreaker atarsa yüz elli, üç yüz, dört yüz elli cart curt yine parasını çıkartacak da bir tane daha Hellbreaker atması lazım. altı tane kaldı. dört yüz yirmi emlik mi aldım? Yani bir tane daha atarsa kar. Harpon atıyor. iki tane kaldı zaten. M D S H attı. Tüh. Aleykümselam. Ya yine şey yapmadı, üzmedi öyle söyleyeyim ya. Smite Hammer da para ediyordur muhtemelen. Artı yedisi üç G B. iki yüz yirmi beşe buyu var. Yan çarım acaba? Ha, bu vermiş, tamam. Al.
Hadi bugün evin erken gitsen. Lololo user avuk. Lololo Enion Bow. Tamam şimdi. Gel bakayım Hellbreaker buraya. Sucor gel. Sen gel. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Tabii ki istediğimiz Hellbreaker. Neyse Raptorların gitmesi daha iyi yani aynen. Sucor'u geldik. Gariban gibi bekliyor burada Sucor. Sen üzülme. Artı dört üzülme. Bir de sen geçecekmiş gibi üstüme yirmi tane buz alsam yani. Evet. Yani basacağız abi, yapacak bir şey yok. Ver. Güzel. Güzel. Şimdi. Bu da beş olursa mükemmel olur bu arada yani. Ver. Nice. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere dostlar. Ya iki tane Hellbreaker altı alacağız. Aleykümselam Emre'cim, hoş geldin. Şimdi Sucor'u bir sallayalım. Sucor her türlü yediye gidecek bu arada. Yani altı olursa da en son Sucor'u sallayacağım. yedi olursa duracağız. Yanarsa da işimize gelir. Nice. Şimdi sen Hellbreaker'ı vereceksin babacım, tamam mı? Ver. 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 Şimdi bunu verdin. Verdim bunu, verdim bunu, verdim bunu. Verdi, çok güzel. Şimdi bunu da verdin gittik.
Geldiğinde söyleyeceksin orada.
Bunu da verdin gittik hadi. Verdin, devam ettik.
Git yap.
Ver. Ver gidiyoruz, ver. Siktir ya. Evet, ne yapacağız şimdi? Kankam yediye Trinalı çok yaktık ya. Al Trina diyor. Tamam, yapacak bir şey yok. Yani Trinalı çok yaktık da. Trina ucuz dediği yere bak. seksen yedi M amına koyayım yani. Neyse yapacak bir şey yok, alacağım, adam al diyor.
Ay ay dur. Burnunu çekme.
elli beş M kaldı. Aleykümselam mali müşavir, hoş geldin. İkinci preview. Ver.
Güzel. Ha şu. Case sıfır diyor. sekiz Hellbreaker istiyorum. Şimdi sekiz Trina yedi buz. Benim uğurlu slotum oldu. Hadi. Hadi. Gel kurban olayım gel. Ver. Ver. İkinci mi? Kenar şu an üzümü yemeye başladı dostlar. İkinci üzüm yolda yani. sekiz Trina dokuz buz. Hadi oğlum bunu ver. Ver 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 ver. Verdi verdi. Aldık aldık anasını satayım, aldık vallahi. <laughs> Nice nice nice. Helal lan. Geçti la, sevindim diyor ya, hadi bakayım. Arda Güler gelsin şimdi. Yemedi bu defa, yok. Bu defa yemedi. Şimdi elli üç tane kutu var arkadaşlar. iki Hellbreaker'ımız var. Bir tane D V'miz var. elli üç tane daha kutu var. Artık ihale şeye kaldı. Ee, mavi kutudan artık Hellbreaker'ları alıp bankada da sekiz Hellbreaker var aynen. D V nice. Şöyle D V H B. Hadi bakalım. Hayır ya, Ron Staff değil ya. Raptor attı yine. Burası E E atmıyor Wolf'cum. E E sadece jeneratör atar. Burası şey. Tony Escobar'ım beş kişi abonelik hediye etti. Bir kişi de Twitch abonelik hediye etti. Arkadaşlar beş ve üzeri hediye aboneliğinizde Twitch hediye ettiğiniz kadar kendi de hediye ediyor. Ne gerek vardı?
Svestin'im daha belli değil ya. Güzel bir çıktık da şu an kaderimizi şey belirleyecek. yüz abone hediye etsek yüz ediyor mu abi diyor. yüz aboneliğe kaç tane ediyor işte? Yani bilmiyorum, yüz abonelik gelirse görürüz amına koyayım, bilmiyorum ki yani. Ne bileyim gelmedi ki. <laughs> yüze yirmi mi hediye ediyor işte yani. kırk tane mi hediye ediyor? Her neyse işte hediye yani. Ron staff değil ya. Bir Hellbreaker daha alsaydık. Ananı duran dalını. Güzel. üç Hellbreaker oldu. on iki tane daha var. Gene başladı. Gene başladı. Bir tane daha Hellbreaker gelmedi mi? Bir tane daha, on tane kutudan bir Hellbreaker daha almadık mı chat? sekiz kutu kaldı. Hadi oğlum. Lock diye. Voye değil. Lock diye Hellbreaker almadık mı?
sekiz L bir Hacker yirmi beş G B. Az önce bastık işte. Çar sahibi aldı. Lan o kadar hanguk attın anasını satayım. Neyse yapacak bir şey yok dostlar. Şart lan D V sandım. Yine S H. Neyse. S H'yi de basarız ya. S H'nin yedisi de ediyor yani. Şimdi şu satacakları şuraya bir koyalım. Ee, Ron gitsen abi sen. Smite gitsin. Tekten gitsin. Sıkıntı yok. Ver. D V'yi ver. D V yedi de iş yapar ha. Güzel. Bir preview atalım. Gökhan'ım hoş geldin. Ver. Şimdi <laughs> artı dört oldu. Bir preview atalım. Sakin sakin. Relax relax. Ver. Çok güzel. Bir preview. Evet, yarışmacımız Yaşar. Geliyor. Geliyor. Mükemmel bir item geçiş. Hadi bakayım. Çok güzel. Ver. Sakin bak. Relax. Relax. Ver. Çok güzel. <laughs> Yarışmacımız Yaşar geliyor. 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 Bir preview. Mükemmel bir item basış. Ver. Çok güzel. Çok güzel yani. Şu an Raptor'un yandığına seviniyorum bu arada yani. Bir preview. D V'yi beşe alacağız. G M Kennard ne oldu, item gitti. Birazdan gelir. Yak, <laughs> yaktığım zaman gelir. Geçtiğinde buralarda olmuyor da. Çok güzel. Ben Zero'ya sadece item basmak için girdim. Kralcım hiç ortamını bilmiyorum Zero'yu.
Bir preview. Oğlum Radicim bu şarkı efsane lan. D J Kantik Mis Belalım. Neyse benim istediğim Hellbreaker. Hellbreaker. Pandora iki sıra sayıyor diyor. Haydi şahlandık anasını satayım. Ver. Hayır. Hayır. Güzel. Ver. Çok güzel. Şimdi zurna birazdan zırt diyecek arkadaşlar ama nasıl bir zırt yani? Zurna bir zırt diyecek ama nasıl bir zırt yani? Ver. Güzel. Bu da artı altıya geçerse bir preview. Hey D J hadi bakayım. Ver. Ah siktir ya. Yine aynı yerde kaldık ya. Az önce de yaktı tekten. Ne yapacağız şimdi?
But inside held the fire waiting. Not a word that you say can save this, so don't try. 'Cause this time you crossed the line.
sekiz bastın mı? Bir saat önce falan bastık. Hellbreaker sekiz bastık. Ya Red Pill'im işte yedi G B ya, ondan Trina ile atılıyor yani. Hani. Ver. Güzel. Evet. Ne yapacağız?
Merhamet edin efendim. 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 Merhamet edin.
Ya tarih olacağız ya da Pandora'da tarih yazacağız.
Merhamet Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim.
Anvil'den merhamet istiyor şu an Çar.
Merhamet edin efendim. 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 Merhamet edin efendim.
Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim.
Hadi oğlum.
Edin efendim. Merhamet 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 edin efendim.
Ver! Ver! Ver!
Merhamet edin efendim.
Ananı sikeyim, vermedi.
Merhamet edin efendim. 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 Merhamet edin efendim.
Hayat bitti. Aldın şu an bak, item yok oldu amına koyayım. Çarın üstünde on M kaldı amına koyayım. A O K bir kenar iki. Bir bakalım bakayım neymiş durum yani. Yoksa şu an Pandora'da superior yok abi. Yani yok aynen. Allah Allah. Her şeye bir şey buluyorlar. Şu an Adana'da çık bakayım bir. Çık bakayım bir yerde bir servis kebap ye bakayım ne kadar ödeyeceksin yani. Allah Allah. Gelmeyen gelmesin kanka. Çok dumurumda yani hani. Allah Allah. dört yüz elli liraya kebap verilecek. Yanında salatası verilecek. İçeceği verilecek. Ondan sonra suyun vesaire verilecek. Kebapçı mı açtın? Hayır, buluşma yapıyoruz ya. Niye kebapçı açayım ben Mahmut ya? Aynen <laughs> kanka, boş zamanlarında gidip maratondan çıkıp kebap yapıyorum yani. Ben yorumlara bile bakmamıştım, öyle söyleyeyim. Girer banlarım birazdan hepsini. Tuyon meat. Ah, dayı iyi hoşsun da yani amına koyayım. Ya ne var şöyle bir atsan da şu Jewel'ı şu, en azından Old Draki'ye bizi mahkum etmesen ya. Ne var at şöyle bir Jewel of S T R'yi, bitsin şu işkence ya. At şu Jewel of Dex'i ya. Avuk kebap salonu. Aleykümselam Uğur'um, hoş geldin. yirmi altı tane kaldı.
Yardımlaşma var işte, şu an yardımlaşmayı yapıyoruz Soner'cim de işte. on sekiz tane kaldı.
Attım yalnızlığa bir hasret denizinde ve şimdi hayallerim o günlerin izinde. Yüreğimde duygular, ümitlerim
<laughs> Entity Game için yardımlaşıyor şu an yani. Lovely'cim bilemem kankam, daha iyiyse git orada farm at yani. Aleykümselam Blisko'cum, hoş geldin. on tane kaldı senin gibi gemin de, şeyin de. Safi rüzgarsın yemin ediyorum ya. Ne var bir Jewel of Texas, ne var yani, ne, ölür müsün yani, ölür müsün şu an yani. Geçen de bu güldürdü ha Beko'cum, geçen de bu güldürdü yani. Geçen de bu güldürdü. Pislik misin ya? Pislik misin ya?